Şimdi yüz germe ameliyatı dediğimiz zaman anladığımız şey aşağı yer değiştirmiş deri ve deri altı dokuların yukarıya taşınması ve fazla olan derinin çıkarılmasını kastetmekteyiz. Böyle bir işlem yapılırsa kulak önünde ve kulak arkasında bir kesi ve buna bağlı olarak da bir iz kalabilmektedir. İzsiz yüz germe diye tabir ettiğimiz olay ise esasında bir klasik yüz germe işlemi değildir. Saçlı derinin içinden, özellikle şu bölgeden yapılan bir kesi ile deri ve deri altı dokusu, hatta onun altındaki dokular kaldırılıp yukarıya doğru çekilmekte ve sabitlenmektedir. Bu şekilde özellikle göz kenarı, şakak bölgesi ve göz altı bölgelerinde bir yukarıya doğru çekme sağlayabilmekteyiz. Ama bu işlemin, yani izsiz yüz germe diye tabir ettiğimiz olayın özellikle yanak bölgesine ve boyun bölgesine olan etkisi yok denilecek kadar azdır. Teşekkür ederim.